pardon. Ekonomi sizce nereye gidiyor? Merkeziyetçi para... E Merkeziyetçi para ekonomisinin... E e ekonomi ben zayıflarken... De ...iktisadi dengeler değişiyor. Ama yani Söyledim bunu... bunu bu Lidyalılardan beri bu hep bu aynı muhabbet. Ya be, ne? Kripto paranın icadı. Merkezi otoriteyi azaltmıyor Bitcoin mu? Bitcoin çıktı çıkalı herkes kendini Adam Smith sanıyor. Ya bırak Allah'ını seversen Yalnız ne Yalnız Bitcoin'in ya? karbon ayak izi çok yüksek. Bak hanım, hanımefendinin argümanları çok doğru, çok değerli. Sen ne diyorsun? Değer atfedilen her meta paradır diyorum. Aslında bilgi de paradır biliyor musun? <laughs> bilgi demişken bak. Bilgi demişken konuyla ilgili bugün hmm, büyüleyici bir haber okudum bak. E bundle bu. Sen de mi gündemi bundle'dan takip Tabii ediyorsun? Tabii canım ya. İndiriyorsun, ilgi alanını seçiyorsun. En doğru haberlere çabucak ulaşıyorsun. Hepsi bu. Oo maşallah. Herkes de bundle. Ne sandın ya? <laughs> eyvallah eyvallah. Bundle kullanmayan adamın samimiyetini sorgularım arkadaş. Tartışma için teşekkür ederim dostum. Bilgi herkes içindir. Eyvallah. Hadi selametle. Evet, bugün de Beyler Bey iskelesinde halkın nabzını tuttuk. Herkes bandol seviyor. Her kullanan yahu bunca zamandır niye indirmemişim diye kendini sorguluyor. Siz de bandol indirin, gündemden geri kalmayın.